İnsanların hayatında ilklerin yeri çok önemlidir sevgili seyirciler. Bir aile albümünü karıştırdığınızda yahut size birisi kendi aile albümünü gösterdiğinde bu ilk okula gittiğim gün, bu ilk yürüdüğüm gün, bu ilk yemek yediğim gün, ilk ayağa kalkıp taytay ettiğim gün diyerekten çeşitli resimler gösterirler. Çevrenizde pek çok insanda ilklerle ilgili bir sürü anılarını nakleder sizlere. Sanıyorum bir gün T R T'nin İlkler albümü yapılmaya kalkacak olsa, işte bu albümde T R T'nin ilk yerli dizisi, yani ilk yerli komedi dizisi olarak Kaynanalar yer alacaktır. Yıl bin dokuz yüz yetmiş üç. Koyu, e, karanlık, biraz puslu ve buzlu bir Şubat gününde T R T'nin ilk kurulduğu binaların birinin alt katında son derece hevesli, son derece birbirini tanıyan, anlaşmış bir ekip olduğu daha ilk günden belli olan Kaynanalar büyük bir heyecanla çalışmaya başladı ve yine yetmiş üç senesinin Nisan ayında ilk defa ekranlara gelen Kaynanalar, arada biraz özletme seneleri saymayacak olursak on beş yıldır aralıksız sizlerin karşısında. Dileriz sizlerin bize, bizlerin size olan bu sevgi ve ilgisi hiçbir zaman bitmez, hiçbir zaman sönmez ve daha nice on beş yıllarda hep birlikte oluruz. Ben Defne Yalnız, işte sizi T R T'nin ilk yerli dizisi Kaynanalar'ın, on beş yıl önce ilk temeline atılan Kaynanalar'ın bir setine davet ediyor. Buyurun.